Kardeşim bacaklarını attık vallahi. İşi bitti orada. Şimdi gelin hele. Tamam geliyoruz hele. Kardeşim ben tekme ata ata geleceğim. Oo. Rehinelerimiz içeride. İçeride de inşallah asker yoktur. Kardeşim içeride güvenlik var mı? Ben gidip bakarım. Gidip bakalım. Dım dım tış, dım dım tış. <laughs> Bu ne mini minnacık güvenlik mi olmuş? Ananı beni görecek. Kardeşim içeride bir tane güvenlik var. Ama silah yok ve kaskı da yok. Çok iyi o zaman kardeşim. Hemen kardeşim bir tane ayı kapanı alalım. Onun da suratına ayı kapanı atalım. Hemen hemen hemen. Hemen. Dım dım dım. Tamam kardeşim ben hemen içeri ayı kapanını açacağım. Siz yaklaşın valla. Dışarıya çıkar korkarız. Kardeşim biz erkek adamız ya, korkar mıyız? Doğru haklısın lan kardeşim. Elimizde silahımız da var. Valla bize dalanın sonu ölümle sonuçlanır. Tamam kardeşim hemen ağzını kapattım. Şüphelenmesinler. Ha, orada bir şey var. Ha, ha. Bir şey yok. Ha. Hayır, kapanın üstüne bastı. Ya hadi bir tane daha ya. Bu sonuncu ama hadi. Atıyorum başlak. Aa. Allah. Tövbe bismillah. Allah'ım yarabbim ya. Aa. Belanızı versin. Rehinelerin kafasına da atalım bunlardan bence. Olur kardeşim, Roblox'u açarlar. Belediye başkanı Roblox'u açar. Ben arkada diyeceğim ya. Oh. Kardeşim arkanda birisi var. Bakayım.
Herif bir dünyaya geri geldi anasını satayım.
Durun. Rehinelerinize zarar vermeyin.
Karıyı başka kardeşi almış.
Ne kardeşim?
Bir kardeşi öbür kardeşiyle evli.
Ah, dur.
Acayip acayip bir şeyler ya.
Ah. Ah.
Ya.
Buraya kadar bize yardım eden çocuk.
Daha
Ne oluyor? O ses, o patlama sesi neydi? Sen ee, bize yardım eden çocuk. Ne kadar iğnesi basın çocuğa. Hem de hemen kan kaybetmeden.
yiyecek.
Baksana görüyor musun?
Aman.
Geldi. Ben de bakayım hadi ya.
Ah. Ne oluyor ya? Ay, kafama çıktılar ya. Arkana dikkat et ne? Hemen dur.
Fikret abi.
Aa.
Gerçi bizim yüz yirmi kağıt yedi ama.
Tam kalbimden ve elimden.
Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle.
Kimse beni sıkamaz lan. Bu da burada bitti. Sınıflandırıldı da.
Saat şuraya günde yüz yirmi kağıt baba ya. Neden bahsediyorsun? Yarım saat sonra. yüz yirmi kağıt.
İşte bu kadarlık iş bu.
Öbür şey gelmiyor mu? Fikret abi.
Zibidi az önce geberdin ha.
Fikret. Gel baklavaya gel.
Ne? Kardeşim.
Oğlum.
Şimdi kardeş sen onu indirmeye çalış. Ben şimdi onu indireceğim. Tamam. Rehinelerin kafasına da atacağız. Durun, Roblox açıldı. Ne? Ciddi misin sen? Aferin sana. Artık Roblox bir daha kapanmayacak arkadaşlar. Hadi kafalarını atın. Hop. Lan onu. Lan onu. Ah. Lan adamın kafası. Lan lan. Kardeşim içeriye türet yolladım. Artık onların işi bitti. Rehineleri de öldür. Rehineler, rehineler. Lan bu türet manyak çıktı. Ha bu ne? Ölenlerin kafasındaki şeyler. Ama nasıl? Ne, ne oluyor? Her şey siliniyor. Ha bu adamın kafası. Heh. Tamam kalkın beyler. Artık burası bizden sorulur. Hı? Nasıl yani? Kalktılar. Hepiniz tarayın. Ah. Dur. Ah. Ağzım. Dur. Hmm. Bakalım bu neymiş? Ah. Ah. Kolay öldürme taktiği mi? Oha, ağzını burnunu kırdı herifin. Kardeşim içerideki rehinelerin hepsi ölecek. Yes. Bye bye.